Merhaba arkadaşlar, hepiniz Benim Örgüm YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde gerçekten çok güzel, rengini çok beğendiğim somon renginde bir ipim var. İpim lif yünü. Ben size bu yünle güzel bir yelek örneği göstereceğim. Sadece yelek örneği olarak değil, birçok amaçla da kullanabileceğiniz güzel, çok amaçlı bir örnek diyelim. E, iki katlı ince bir yün. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Siz de bu yünün kalınlığına benzer kalınlıkta e, başka şal ya da yelek ipleriyle de yapabilirsiniz. Ben bu ipi bugün bir nokta yirmi beş milimetre yani sekiz numara bir tığ ile öreceğim. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Yapılışı da çok kolay bir örnek. İlk kez bu işlerle ilgileniyorum diyenler bile kolayca yapabilecekler örneğimi. Yine ben göz kararı biraz zincir çekerek başlayacağım. Modelimi nasıl yerleştirdiğimi size göstereceğim. Küçük bir parça üzerinden modeli göstereceğim ama siz istediğiniz bedende ne büyüklükte bir çalışma yapıyorsanız ona göre sayılarını anlattığım şekilde ayarlayabilirsiniz. Şöyle göz kararı biraz zincirimi çekiyorum. Çok fazla sımsıkı yapmıyorum arkadaşlar zincirimi. Ee, üzerine kurulacağı için örneğimiz çok sımsıkı yaparsanız ikinci sırada biraz işimiz zor olabilir. Şöyle biraz göz kararı zincir çekiyorum. En alt sırasında bir sıra trabzan gidiyorum ben. Ama siz bir sıra eğer yelek yapmayı falan düşünüyorsanız bir sıra yeterli gelmez derseniz iki sıra, üç sıra istediğiniz gibi arttırabilirsiniz. Şu kadar böyle göz kararı bir zincir çektim. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Şimdi burada bir, iki, üç, bir defa doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirimden geri döndüm. Kenarlarda ben lastik gibi kalması için dörder tane trabzan yapacağım ama siz daha fazla ya da daha eksik yapabilirsiniz. Kendi zevkinize göre ayarlayın. Modelimiz beş tane beş trabzan üzerine kuruluyor. beş tane trabzan hesaplayın genişliğini ayarlarken. Üzerine de kenarlarda yaptığımız lastik için bıraktığımız ilmekleri eklememiz gerekecek. Hemen devam ediyorum ben. Bir defa doluyorum. Hep sıradaki tığ battının sıradaki zincirin içinden giriyoruz. Hep oyalarla ilgilendiğim için aklım oyalara gidiyor. Yine bir kere doladım. Sıradaki zincirimden girdim. Zincirimden girerken arkadaşlar e, zincirimin tek katının altta, iki katının üstte kalmasına dikkat ediyorum. E, bu işlerle ilgilendiyseniz daha öncesinde bilir, bilirsiniz. Zincirin tek katından girdiğinizde o kat biraz genişler, muntazam durmayacaktır. Bu nedenle ilk sıranın da muntazam olması bence önemli. E, bu nedenle iki tel üstte, tek tel altta kalsın. Bir dolayıp iki iki çıkarak yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Her tür yelek ya da şal ipiyle, simli iple olabilir arkadaşlar. Şimdi örneğim çok güzel zaten, görünce e, neden tercih ettiğimi anlayacaksınız. Çok tatlı duran ve uzun ömürlü de kullanabileceğiniz bir örnek. E, çünkü böyle çok fazla fıstıklı, örümcekli falan bir şey değil. Böyle oraya buraya takıldı, ipi çekildi diye bir derdiniz olmayacak. Bu şekilde ilk sırayı tamamlıyoruz. Ben bu ilk sırayı bir tamamlayayım arkadaşlar. Sonra üst sıradan hemen devam edelim. Bunu biliyoruz zaten. Bu çok sıkıcı olmasın. Hemen bunu tamamlayıp dönüyorum ben.
Buradan şimdi ilk sırayı yaptım arkadaşlar. Ben örneğimi kuracak kadar oluşturdum. Şimdi üst sıraya geçelim. üç tane zincir çekerek başlıyorum. Dediğim gibi kenarda dört tane lastik gibi kenar bırakacağım. Bu nedenle üç zincirimin bir tanesi bu ilk trabzanımın yerine geçecek. Bir tane birinciyi boş bırakıyorum. Bir kere doladım, ikinciden giriyorum. iki iki çıktım. Bir kere doladım yine. Yine yaptım. Bu benim üçüncü trabzanım sayıldı. Şimdi dördüncüsü sayılıyor. üç tane trabzan, bir de zincirim var. O da trabzan yerine geçiyor. Şimdi burada bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dört, beşten giriyorum arkadaşlar. iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. bir, iki, üç, dört, beşten yine giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Yine bir, iki, üç, dört, beşten yine giriyorum. İlk sırayı böyle kuruyoruz. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. bir, iki, üç, dört, beşinciden girdim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir kere doladım. bir, iki, üç, dört, beşinciden yine giriyorum. Bu şekilde şöyle alt kısmı göstereyim, oluşan bölümünü. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Trabzan dizisini bitirdikten sonra ilk sıramız dört zincir çekip bir, iki, üç, dört, beşinci trabzanlara trabzanla tutturarak devam ediyor. Bu bizim şu anda örneğimizin ikinci sırası olmuş oldu. bir, iki, üç, dört, beşten giriyorum. Burada da dört tane trabzan yapıyorum ve bu dört trabzanın benim diğer taraftaki kenar kısmım oluyor. dört tane trabzanımız oluştu. Şöyle göstereyim arkadaşlar ilk sıramızı. İlk sırayı bu şekilde yaptık. Şimdi yine üç zincir çekiyorum ve yukarıya çıkarak devam ediyorum. üç zincirimi çektim, ters yönümü döndüm. Bir kere doluyorum. Birinciyi boş bıraktım. İkinciden giriyorum. iki iki çıkarak devam ettim. bir, iki, üç tane trabzan yaptım. Bir de zincirim vardı. dörde tamamlanmış oldu. Burada arkadaşlar üç tane daha zincir çekiyorum. üç zincirle geldim. Buradaki beş zincirimin altından sık iğne ile tutturdum. Burada örneğimi kurmaya başlıyorum artık. Bir kere doladım. Şuradaki dört zincirimin altından giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Yine bir kere doladım. Yine bir kere doladım. Aynı şekilde önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Buradan bir, iki, üç tane zincir çektim. Tekrar döndüm. Aynı Trabzanlarımı yerleştirdiğim zincirime. Yine üç zincir çekiyorum. Yine bir kez doluyorum. Yine aynı yere geliyorum. bir, iki, iki çıktım. Yine bir kez doladım. bir, iki, iki çıktım. Yine bir kez doluyorum. bir, iki, iki çıktım. üç tane trabzanım oluştu. Yandaki beş zincirimin altından sık iğne ile girdim. Böylelikle böyle fiyonk gibi trabzanlarımı iki yandan tutturmuş oldum. Şimdi burada hiç zincir falan çekmeden yine bir kez dolayacağım. Yan tarafın fiyongunu yapmaya başlıyorum. Bir kez doladım. Bir sonraki beş zincirden giriyorum. Yine bir kez doladım. bir, iki, iki çıktım. Bir kez doladım. Bu şekilde. Üstüne üç tane zincir döndüm. Gerçekten kalıp gibi olan bir model. Hiç böyle, e, şeklini kaybetmeyecek kullanırken. Bizim burada yıka sık giy diye bir laf var. Yani sürekli giyseniz bile şeklini kaybetmeyecektir. O yüzden tavsiye ettiğim, verdiğiniz emeğe değecek, e, örneklerden bir tanesi oldu. Yine üç tane trabzanımı tamamladım. Bir sonraki boşluktan giriyorum. Aynı şekilde yan tarafın trabzanlarıyla devam edeceğim. Bir kere doladım. bir, iki, iki çıktım. Şöyle şuradan girdik. Biraz daha netleştirirsek sanki daha mı iyi? Bir kez doladım yine. bir, iki, iki çıktım. Yine bir kez doladım. Bu şekilde yaptım. Üstüne üç tane zincirimi çektim, geldim. Tutturdum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir kez doluyorum. Yine aynı düzen trabzanlarımı yapıyorum. Sonuncu bir, iki, iki çıkarak geldim. Şuradaki beş zincirimin altından girdim. Şimdi burada bitti orta kısmımız. üç zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Buradaki trabzanımın tepesinden giriyorum. iki iki çıkarak trabzan yapıyorum. Kenar trabzanlarımı yine dört tane. Bir kere doladım. Burada zincirim vardı. Zincirimden, zincirimin arasından girdim. Devam ettim. Şimdi örneğimin temel motifi bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Ee, üst kısmını yapalım. Üst kısmını yaptığımızda da bundan bir sonraki sıranın, e, temelini kurmuş oluyoruz. Yine üç zincirle başlıyorum. Döndüm diğer yönüme. Bir doladım. Birinci trabzanım boş. ikiden girdim. Bu şekilde devam ediyorum. Şimdi bu, şuradaki kelebeğimin tepesine gelmem gerekiyor. beş zincirle geliyorum. Tıpkı en altta yaptığımız gibi. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Geldim. Şuradaki trabzanımın tepesinden tutturdum sık iğne ile. Burada bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir sonraki yaprağımın ucuna yine Sık iğne ile. Şimdi o kelebekler arasında atlarken altı tane çekeceğim. Sadece başlangıçta ve bitişte beş, diğer aralıklarda altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Diğer kelebeğime. Aynı kelebeğin üstündeysem beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer dalıma. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Şimdi diğer kelebeğe geçiyoruz. Geçelim. Yine beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı kelebeğin diğer dalına. Buradan kenara geçerken de yine beş zincir. bir, iki, üç, dört, beş. Bir kez doluyorum. Kenarı için dört tane trabzanımı yapacağım. Bir dolayıp iki iki çıktım. En son zincirimin de arasından giriyorum. Yapmış oldum. Yine bir, iki, üç zincir çektim. Diğer yönümü döndüm. Şimdi tekrar ikinci sırada yaptığımız trabzan düzeninde devam ediyoruz. Önce kenarımızı tamamlayalım. Bu şekilde. Şimdi üç zincir çekeceğim. Geldim. beş zincirimin altından girdim. Bir defa doluyorum. Alttaki kelebeğimin aynısını buraya yerleştiriyorum. bir, iki, iki çıktım. Bir doladım. Bir doladım. Bu düzenle devam ediyorum. Üstüne bir, iki, üç tane zincir çektim. Döndüm yuvaya. Yine üç zincirle başlayacağım. Yine bir dolayıp bir, iki, iki çıkarak devam ettim. altı zincirimin altından giriyorum, tutturuyorum. Motiflerim bu şekilde diziliyor. Şimdi bu kadarla kalmayalım. Ben daha öncesinde size hazırladığım parçayı da göstermek istiyorum. Şöyle. Bu parça bence çok güzel oldu. Tam dediğim gibi yaptığınızda uzun süre rahatça kullanabileceğiniz, bozulmadan kullanabileceğiniz yelekler için çok uygun olduğunu düşünüyorum. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hem yapılışı kolay hem de çok muntazam olan bir, verdiğim sayılara göre giderseniz eğer çok muntazam olan bir örnek oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar dileyelim. Herkes yapar inşallah güzel günlerde sağlıkla, mutlulukla da kullanır. Ben çok beğendim, severek yaptım. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Kanalıma da ücretsiz bir şekilde abone olmanızı dilerim. Herkese kolay gelsin.